Lo lêxin lêxin. Lêxin ya. Sahte jeton değil mi? TikTok adam değil ki TikTok. TikTok adam değil. TikTok adam olsa böyle yapmazdı zaten. Onu kök silecek ki bir daha şey yapmasın. Çamur yapma. Ben çamur yapmıyorum kardeş. Sahte jetonlar çıktı ortaya. Belli olmaz, belli olmaz. Sahte jetonları göreceğiz daha. Burak abim selam olsun. Senin bütün para halaldır Burak abi. İşte haram para insanın boğazında kalır. <laughs> İşte haram para insanın boğazında kalır. Matiz Paris, senin Allah'ına kurban. Matiz Paris'ten bir spor araba daha. Matiz Paris, Bilal Kasap'tan bir unicorn daha. Bilal Kasap. Allah'ına kurban, Allah'ına kurban. Allah'ına kurban. Gelin, gelin, akın akın gelin. Hepiniz gelin. Ataşoğlu'nu gelin görün dostlarım benim, canlarım benim. Ey Cenab-ı Allah neden vuracağını bilmiyorsun. Her zaman söylemiştim. Arkadaşlar kimseyi engellemeyin. Bastırın. Keketçiler siz de gelin devam edin kardeş. Aman ha keketçiler siz bana hediye atmayın, istemiyorum ha sizin hediyenizi. Aman sizinkiler sahtedir, benimki de gitmesin. Benim halal para karışmayın kardeş. Benim halal paraya haram para karıştırmayın. Töbe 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 yalla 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 işini gücü rast gelsin. Gidin başka yerlere gidin. Aman ha halal para burada, burası hep halal paradır. İnan hepsi halal para. İnan ki hepsi alın teridir. Servet Başkan gelmiş. Servet Başkan seninki gerçi sen tırcısın. Senin para halaldır. Bir unicorn da Servet Başkan'dan gelmiş. Şimdi o da keketçiydi biliyorum. <coughs> Canım benim, canım benim, canım benim, canım benim. Leyhin bravo, leyhin. Devran Kral, Devran Kral geri gelmiş meydanlara. Devran Kral'a selam olsun. Bir yat da Devran Kral'dan geldi. Devran Kral bize 20 tane araba atacaktı, 2 tane yat ancak gelmiş. Selam gerçeği. Sen emekçi bir adamsın. Ya senin para halaldır, sıkıntı yok senin parada. Hele ben bir şarkı çalayım, bu Sultan Murat'ın şarkısı. Ben ağlamam kardeş. Hep gülerim ben. Herkes benim gülüşüme hasta biliyor musunuz? Ben de sizin sahte paranıza hastayım. O sahtekarlığı da bize öğretmeyin kardeş. Bize sahte işler lazım değil. Devam ki.